Şimdi yılın iş adamı son ödülümüz, yılın iş adamı ödülü geliyor. Bakalım refleks okurları kimi bu ödüle layık görmüşler?
Yılın İş Adamı. Lisans eğitimini İstanbul Üniversitesi'nde işletme üzerine tamamladı. Aynı alanda İngiltere'de eğitimler aldı. Ortağı olarak bulunduğu gıda ve lojistik sektörlerinde Türkiye'nin en etkin şirketlerinde farklı görevlerde bulundu. Meslek odalarında, organize sanayi bölgelerinde, sivil toplum kuruluşlarında yöneticilik yaptı.
Koç Holding'in markalarından biri olan Tat Gıda'nın yüzde kırk dokuz hissesini aile şirketleri bünyesine kazandırılmasına imza attı. Doğu Akdeniz şirketlerinin Belçika Krallığı Fahri Konsolosluğu görevinin yanı sıra Akdeniz Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nde Yönetim Kurulu Başkanlığını sürdürüyor. Veysel Memiş, Tat Gıda Yönetim Kurulu Başkanı.
Evet, Sayın Veysel Memiş Beyefendi'yi buraya rica ediyorum. Ödülünü vermek üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zeydan Karalar Beyefendi'yi buraya davet etmek istiyorum. Evet, Veysel Bey'i alalım.
Değerli başkanım, kıymetli hazirun, hepinizi şahsım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bu <clears throat> ödülü e, biz, e, bize e, layık gören değerli Refleks Gazetesi sahipleri Mehmet Bey, Esra Hanım, Barış Bey ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelirken hani biraz düşündüm. on beş yıllık bir iş hayatım var. Tabii çocukluğumdan beri hani iş hayatı içerisinde aile şirketi olma münasebetiyle bulundum. Bu on beş yıllık iş hayatım çerçevesinde herkesin kendinde olduğu gibi benim de bir idolüm vardı. Bir e, rol modelim vardı. Bu da on bir gün önce e, hayatını kaybeden babamdı. Ben iş hayatım boyunca hep onu örnek aldım. Onun e, yaptığı her şeyi böyle gözlemledim. Kendisi iyi bir öğretmendi. Bakışlarıyla, duruşuyla, hareketleriyle aslında çoğu şeyi bana öğret- öğretiyordu. Bugün tabii e, kendisini kaybettim ama onun ne düşündüğünü, ne hissettiğini, nelere değer verdiğini çok iyi biliyorum. Ben de bu bugünden sonra E, kendisinin izninde, onun değerlerine sahip çıkarak, onun emeklerine e, sahip çıkarak yoluma devam edeceğim. E, müsaadeniz olursa da bu ödülü babam adına almak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Eminim babanız da sizinle gurur duyuyordur. Tebrik ediyoruz. Sayın Başkanım, sizin de görüşlerinizi alalım.
Ben konuşmasam olmaz mı?
Mehmet'e kızmayacak mısınız? <laughs>
Yok, kızma değil.
Şimdi orada oturuyor başkanım. İntikamınızı alabilirsiniz.
Evet, çok değerli Türk Konfederasyon Genel Başkanı, dostumuz, kardeşimiz, çok değerli Ticaret Odası Başkanı, abimiz, vekilimiz, eski Sanayi Odası Başkanı Mersin'in, çok değerli Refleks'in sahibi, kurucuları tabii. Tabii İsrafil Bey ve Temsa'nın C E O'sunu görünce ben gerçekten biraz duygulandım. Çünkü Bossa bizim çok önemli bir değerimiz. Sabancı ailesinin kurduğu tekstil sanayinin başladığı yıllarda önemli bir yatırım. Onun yaşamasını sağladığı için onu kutluyorum. Tabii Temsa biliyorsunuz bir ara kapanır gibi oldu. Ben hemen Büyükşehir Belediye Başkanı sıfatıyla atladım, İstanbul'a gittim. Güler Hanım'la konuştum. Sabancı ailesinin Adana için ne kadar değerli olduğunu, Temsa'nın Adana için ne kadar değerli olduğunu, ihracatın yarısından fazlasını Temsa'nın yaptığını, bu müessesenin yaşaması gerektiğini anlattım. Basına düştü, gördünüz. E, tabii ki e, Temsa'nın tekrar devam etmesi benim için çok gurur verici bir hadise. Onun için yani kutluyoruz. Ben sağ olun. Bugün Ankara'da ben hep şunu söylüyorum. Adana gerilemiş olsa da ciddi bir sanayi kenti, bir ticaret kenti ve bir tarım kenti. Bunlar oturmuş. Sanayi biraz sonra konuşacağız nereden nereye geldi. Ama bunun yanında turizm kenti olmayı hak eden bir kent. Ve ne yazık ki çok önceleri böyle bir çalışma yapılmamıştı. Ben Seyhan Belediye Başkanı olduğum zaman, kusura bakmayın, yani yarısından biraz fazla en son konuşmacı beni bıraktılar. Biraz da bana <laughs> sataştı. Mecbur biraz konuşacağım yani, kusura bakmayın. Çok da sıkmadan tabii sizi. Çok da sıkmadan sizi. Ee, Ankara'ya gittim. Her etkinlikte ulusal ya da uluslararası Adana'nın tanıtılması gerektiği her platformda, festivalde lezzet olsun, turizm olsun. Bugün e, Travel Expo'da konuştum. Ve bu çabalarla Adana başka tanınmaya başladı.
Biraz elinizi vicdanınıza koyun. Bir sekiz on yıl gerisine gidin. Televizyonlarda Adana nasıl anılıyordu, neler konuşuluyordu, şimdi neler konuşuluyor. Yani mutlulukla ifade etmek istiyorum ki neredeyse elli bin bile olmayan yabancı turist sayısı üç yüz bini aştı. Hiç konuşulmayan yerli turist sayısı da bir milyonu aştı. Bunlar yeterli değil elbette. Hani pandemi ve deprem olmasaydı bu sayılar çok daha fazla olacaktı. Artık bacasız bir sanayi turizm. O nedenle ben Ankara'da bir konuşma yaptım ve kardeşlerim ben beş buçukta oraya yetiştirin dedim. iki yüz, bakıyorum gübre iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz filan. Beş buçukta olamadık ama altı çeyrek kala buradaydık. Üç saattir de buradayım. Erken kalkacaktım. Erken kalkacaktım ama yatırımcıları, girişimcileri, konuşmaları dinleyince bence açıkçası çok mutlu oldum ve zevkle dinledim. Herkesi yürekten kutluyorum. Adana için kim ne yaptıysa, ne yaptıysa. Şimdi herkesin bildiği gibi Adana Cumhuriyet'e sanayide öncülük etmiş bir kent ve bin dokuz yüz doksanlara kadar böyle yukarı doğru çıkmış bir kenttir. doksan iki bin arası yatay seyir izler, ne inme vardır ne yükselme vardır. iki binden sonra da sanayisi aşağı doğru iner. Bu iki bin onlara, iki bin on beşlere kadar devam eder. Ama şunu söyleyeyim, hiç endişelenmeyin, mutsuz da olmayın. Adana yeniden atağa kalktı. Ve bunun en büyük nedenlerden bir tanesi de işte Türk Konfed Başkanı burada oturuyor, Ticaret Odası Başkanı burada oturuyor. Eskiden ben Antep'te genel müdürlük yaptım. Antep'in bir modeli var. Hiç fark etmez. Hangi siyasi partiden olursa olsun fark etmez. Antep dediğiniz zaman hepsi birleşir, böyle yumruk olur. O modeli Adana'ya getirme hevesindeydim. Ve Seyhan Belediye Başkanı olduğum gün dedim ki Adana'da artık çatışma bitmiş, çalışma başlamıştır. Herkes Adana için çalışıyor. Bu konuda önemli rol oynayan bir kardeşimizim. Elbette başkaları da rol oynadı. Ve şimdi seçilmişlerle atanmışlar birlikte Adana için çabalıyorlar. Ve bunun sonuçlarını almaya başladı Adana. Bugün Yumurtalık'ta, Ceyhan'da ve Adana Sanayi Odası, e, Organize Sanayi'nin olağanüstü büyümesi bize gösteriyor ki Adana yeniden bölgenin incisi, öncüsü ve lideri olacaktır. Hızla koşun oraya doğru. Hiç endişe etmeyin.
Biz görevimizi biliyoruz. Biz ne yapacağımızı biliyoruz ve onları da yapıyoruz. Endişe etmeyin. Görevimizi biliyoruz. Ve şunu söyleyeyim. Şimdi burada Türk Fethi'nin Genel Başkanı ve başka arkadaşlarımız dile getirdi. Nereye gidersek gidelim artık Adana Büyükşehir Belediye Başkanı konuşuluyor. Hiç bu kadar Adana, bu kadar Adana'nın güzellikleri konuşulduğu bir tarih oldu mu? Ben size soruyorum. Olmadı. Bu iş bizde başladı. Bundan da övünmemiz gerekiyor. Bundan da takdir etmemiz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Ben bir espri yapıyorum. Eskiden şehir dışına giderseniz, gittiğinizde ya da Adana kebap sorulurdu. Şimdi Zeydan Karalar soruyorlar. Bu benim boyumdan ötürü değil ama. Bundan benim boyumdan ötürü değil ama. Ben bu kentte yaşayan, bu kentte yatan kalkan, bu kentin her karışını, her insanını canından fazla seven ve onun verdiği güçle yirmi dört saat çalışan bir kardeşinizim. Bu böyle. Ve elbette Adana'nın geri gelmesi, Türkiye'nin geri gelmesi. Şimdi Türkiye hep ileri ileri gidiyor diyoruz ya. Baktığınız zaman aslında gider ileri giden bir şey yok. Eğer siz çok Nejat Hoca'yı övdünüz, değil mi? Keşke şimdiki öğretim görevlileri de böyle sanayiyle falan ilgilense dediniz. Nejat Hocamız fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür eğitimle yetişti. Atatürk'ün eğitimiyle yetişti çünkü. Ve bizler onunla yetiştik. Bizler o eğitimle yetiştik. Bizler sadece mühendislik öğrenmedik. Biz sadece kitap da okumadık. Bize ülke ve kent sevgisi aşıladılar. Bizde olağanüstü, yüksek derecede bir vatan sevgisi var. Bunu aşıladılar. Yoksa bundan yirmi sene önce yedi yüz on altı bin yetişmiş genç ülkeyi bırakır mıydı? Şimdi bırakıyor ama. Adana'da aynı şartlar var. Bugün Adana'nın altmış bin civarında göç verdiği, altmış bin civarında da göç aldığı bir vaka. Ve verdiği göç nitelikli göç, aldığı göç niteliksiz göç. Kan kaybıdır. Kan kaybıdır. Siz verdiğiniz göçün hepsi yetişmiş, yatırım yapacak, faydalı olacak, enerjiye dönüşecek, yatırıma dönüşecek, para dönüşecek göçler bunlar. Yazıktır. Bunları tabii ki tutabilmek lazım. İşte şimdi yapılan yatırımlarla, Adana'nın hızıyla inşallah bunlar da bize faydalı olmak için kendi kentlerinde kalacaklar. Buna benim inancım tam. Ona da hızla ilerliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, Ben Mehmet Bey bana geldiğinde sitem ettim. Beni eleştirdiği için değil. Ben de şöyle bir alışkanlık var. Gazeteleri sabah okurum. Belediye ile ilgili bir eleştiri varsa, bir iş varsa ilgili birimi ararım. Derim ki şu konuyu bir araştırın, benim hemen önüme getirin. Olur ya, basının görevi eleştirmek elbette. Bizim görmediğimizi görmek, bize göstermek. Ben ondan çok mutlu olurum. Bundan hiçbir beis yok. Ama kusura bakmayın. Festival yapılmadan iki gün önce Adana kokuyor, Adana pis derseniz buraya gelecek insanı azaltırsınız. Benim kızgınlığım o. Benim kızgınlığım Adana için, kendim için değil. Ve çöpleri de biz toplamıyoruz. İlçe belediyeleri topluyor, da söyleyeyim. Benim kimseye bir kastım olmaz. Kimseye bir eleştirim de olmaz. Ben bu duvarları geziyorum. Ben de Adanalıyım. Siz burada yüz yıllık altyapıda kanalizasyonla yağmur suyunun aynı yere verirseniz kent kokar. Mehmet Bey beni herhalde elli yıldır belediye başkanı zannediyor. Vallahi o gün sordum. Kusura bakmayın biz uzatıyorum ama ben Adana'yı anlatıyorum. Çok heyecanlanıyorum Adana olunca. Valilikte toplantı var. İlçe belediyeleri konuşuyor. Çıktım dedim ki arkadaşlar beni herhalde elli sene belediye başkanı. Ya insafsızlar. elli sene siz yönettiniz bu belediyeyi. Ben bu kadar işi, elli yıllık boruları, asbestli boruları, kanalizasyon borularını, patlayan çatlayan kokuyu beş senede yapamam. Yapıyorum işte. Yapacağız da hızla. Ve trafikle ilgili metropol, megapol olduğunuz zaman toplu taşıma olmazsa trafiği çok çözme şansınız yok. Yol yaparsınız. Biraz rahatlatırsınız. Yaptığınız her yol kendi trafiğini yaratır. Bu ne? Bu İzmir'e gidin öyle. Ankara'dan geliyorum öyle. İstanbul daha felaket. İşte ne bileyim her il öyle. Biz onun arkasına sığınmıyoruz. Ama metro projesini biz ancak beş senede onaylatabildik. Ve şimdi hızla çalışıyoruz. Metronun ikinci hattını ve tramvayı yaptığımızda trafiğin kısmen rahatlayacağını düşünüyoruz. Evet.
Tramvay ne Tramvay ne durumda?
Ben efendim?
Tramvay ne durumda şu an?
Tramvay yatırımda da bekliyor. İmzada bekliyor hala. Onaylanmadı. Ama hafif raylı sistem diyelim. O onaylandığı için biz altı aydır çalışıyoruz. Üniversiteden geçecek bir tahsisleri var. yüz on bin metrekare e, Kamulaştırma var. Ondan hızla çalışıyoruz. Eğer kredi de bulabilirsek, bulduğumuz kredi de onaylanırsa Ankara'da biz bu dönem e, üniversiteye, stadyuma giden hafif raylı sistemi inşallah bitireceğiz. Tramvay da onaylanırsa yüzüncü yıldan başlayarak şehir hastanesinin oraya kadar, yani Turgut Özal Bulvarı'ndan Devlet Bahçeli Köprüsü'nden şeyde öpüşecek. Orada metro ile öpüşecek. Böyle bir projemiz var. Şimdi herhalde Adana'da benden fazla gezen yok. Nerede trafik tıkanıyor? Adana'nın ne ihtiyacı var? Trafikle ilgili biliyoruz. Ben beş yeni bulvar açtım. Biliyorsunuz, geçiyorsunuz zaten. Geçiyorsunuz onlardan. Çok harika bulvarlar. Şimdi Kabasakal Mezarlığı'nın orada çok yoğun bir yapılaşma var. Öğretmenler Bulvarı'na trafik gelmesin diye Real'in arkasından bir bulvar çalışmamız var. Çünkü o trafiği biz Öğretmenler Bulvarı'na getirirsek çok büyük sıkıntı, sıkıntı olacak. Öğretmenler Bulvarı'na Mehmet Bey yazlığına ya da şeye gidiyorsa yaylalık yere, orada trafikte sıkışmasın diye oraya bir alt üst geçit yapıyoruz. Ee, sanayiye gidiyor muhtemelen orada <laughs> şimdi o gün ticaret odasında sunum yaparken E beşin üstünde tam dört alt ve üst geçiş yapacağız. Bugün iki bin yirmi beşte birinci yapacağız. Her yıl birini yapacağız. Yani organize sanayine giderken E beş otoban gibi olacak. Bunların hepsini biliyoruz. Ben iyi bir Adanalıyım. Problemlerin hepsini biliyorum. Hiç merak etme. Merak etme. Yine söylüyorum. Yine söylüyorum. Benim kızgınlığım bana falan herkes beni eleştirebilir. Ben son derece demokrat bir adamım. Ama Lezzet Festivali'nin arifesinde at eti kesildi Adana'da, eşek eti kesildi Adana'da basın yazıyorsa bu doğru değil. Bu Adana lehine bir şey de değil. Bu işimin çözümü istenmesi anlamında yapılan bir iş de değil. Bu iş takılmak anlamına gelir. Ve onu söyleyeyim, Ali Haydar gitti. Bugün Altın Koza Film Festivali'ni başarılı yapıyoruz. Sadece Adana Türkiye'de konuşuluyor. Türkiye'de en çok konuşulan festival, film festivali Altın Koza'dır. Bugün Lezzet Festivali'ne krize rağmen, uçak biletlerine rağmen, paraya rağmen, abi hiç saat mat önemli değil, bakmam ona ben. Ona rağmen beş yüz altı yüz bin üstünde insan geliyorsa, bugün Portakal Çiçeği Karnavalı'na milyon insan geliyorsa bu kent festival kenti olmuştur. Herkese rağmen. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Evet, bir toplu fotoğraf alalım değerli katılımcılar. Böyle sahneye alabilirsek sizleri. Ee, çökmez bu, sağlam, tarihi bir bina. <laughs> Başkanım da çok gecikti ama biraz daha geriye.
Tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.